Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere farklı bankalardan nasıl para çekilir komisyon olmadan onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bizim İş Bankası kartımızı takıyoruz. Ekrana şifre geldi. Şifremizi yazacağız. Şifremizi yazdık. Bakın burada tutar giriyoruz. Mesela ben atıyorum deneme amaçlı 400 TL çekeceğim. Bakın burada diyor ki özür dileriz, bu bankamatikten geçici olarak para çekilememektedir diyor. Şimdi burada kart iade dediğimiz zaman arkadaşlar size bir mesaj gelecek. Durdurdun mu? Evet arkadaşlar, İş Bankası'nda olmadığına göre şu an Akbank'tan deneyeceğim. Bakın Akbank'tan komisyon almıyor. Normalde komisyon alması gerekir. Bakın şifremizi girdik. Buradan para çekmeye basıyoruz. Bu Akbank'ın arkadaşlar. Atıyorum ben buraya rakam girmeyeyim. 500 diyeyim. Bakın işleminiz gerçekleşiyor. Bakın bankadan bu işlem için sizden ücret tahsil edilmeyecektir diyor. Onaylıyorum dedim. Makbuzsuz devam dedim. Bakın bunu karekodla yaparsanız eğer böyle bankada mesaj gelirse karekodla yapmaya çalışmayın. Bu şeyden yararlanamazsınız arkadaşlar. Bakın böyle almış bulundum. Karekoddan yaparsanız çekemezsiniz. Mesaj gelmesi gerekir. O yüzden böyle karşınıza işleminizi gerçekleştiremiyoruz diye mesaj gelirse bunu kartınızla yapın arkadaşlar. Kartı takın, şifrenizi girin. Bu mesaj geldikten sonra diğer bankamatiklerden istediğiniz şekilde para çekebilirsiniz. Hiçbir şekilde komisyon almaz. Normalde 500 TL çektiğinizde aşağı yukarı 40 ya da 43 TL falan komisyon kesiyor. Burada kesmedi arkadaşlar. Video bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.